Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Maalesef acı bir vefat haberiyle karşınızdayız. Milas'ta özellikle salon sporlarında büyük emekleri ve katkıları olan karate antrenörü Cengiz Batu maalesef hayatını kaybetti. Batu'nun zamansız kaybı spor camiasında büyük üzüntüye neden olduğu ifade edildi. Batu'nun zamansız kaybı spor camiasında büyük üzüntüye neden olurken Milas'ta spor camiasının başarılı ismi karate antrenörü Cengiz Batu yaşamını maalesef yitirdi. 58 yaşında olan ve bir süredir rahatsızlığı nedeniyle tedavi gördüğü öğrenilen Batu'nun cenazesi pazartesi günü Kurşunlu Camii'de öğle namazı sonrası kılınacak cenaze namazının ardından Milas şehir mezarlığında toprağa verileceği ifade edilmiş durumda yapılan açıklamalara göre. Biz de buradan hayatını kaybeden antrenör Cengiz Batu'ya Allah'tan gani gani rahmet, sevenlerine ve yakınlarına başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.